<clears throat> Nice team. Uh, I am from Global Verify to Get. Arkadaşlar, karşı takımdaki birisi bana kü küfür etti. Follow me baby girl. Nice team. Nice team. Oh yeah, nice. I am from Global. One meet uh, car. Oh nice, good job. Desert Eagle. Oh, Deagle, yeah. I am from Global. Sit down dog. Yat lan aşağıya. Nice. Uf. Kremle pişik keyfi ha. Oh nice, nice bro, nice. A W P. Uf. Sit down dog, uh, sixteen. Sound. Easy. Easy. G G, good game. Fight G T. Easy team, easy.
Fuck you, gamer.
C T Fight G T. I am from Global. Sit down dog YouTube Gamer Yunus. <laughs> Nice team. I am from Global. You easy. LOL. Sit down dog city. Good job. Şimdi bir oyuna girin. Türk var mı dedim. Yok dedi. <clears throat> Pek pekala. Yoksa oyunu kazandık arkadaşlar. Oyun bizim. Bitti oyun. Oyun bizim. İzle sadece. İzle sadece. Biz boşuna mermi sıkmayız. Anlatabildim mi? İzle. Sırf senin için oynuyorum ha. Legit'e geçtim. Sırf senin için izle. Şurada. Uf, refleksi gördün mü? Bir de Juice Power içeyim. Geliyor, izle. Senin için.
Good game. What? Ne oldu oğlum? F iki. F iki. I am from Global Easy Fight Get a nice team, good job. Değil mi? İlk round'dan sekiz killim var, ağlama oyna. Nice. <laughs> Sit dog. Nice. Aldım ya. S T T S S'imi biraz sayı kasayım. Senin için. Sırf senin için vuruyorum oğlum. I am from Global. Anlatabildim mi? Gamer'ım ben. YouTube'dan beni izle, abone ol, tamam mı? Mikrofon olmayan fakir. Ah. Nerede bunlar acaba ya? Ee, neredeler info? Buradaymış. Tamam, sakin, relax. Go go short plant. Go fight get. Nice. Bir de Deagle'la vuralım, dur. Fuhu, yat lan aşağı. Yat. Basit. Baba birinci oldu, gördün mü gamer'ı? YouTube Gamer Yunus ve follow me. Okay. Dediğim gibi arkadaşlar, bu şekilde adamları vurabilirsiniz ve insanlar size tilt olacak. Oyundan atmaya çalışacaklar. Ama siz bir globalsiniz. Ay, daha senin mikrofonu yok kardeşim ya. <laughs> Sen mikrofonu yok, info vermiyorsun sen. Kimsin oğlum? Info vermiyorsun lan. Info vermeden bu oyun oynamaz. Bu bir ekip işidir. Sen info vermezsen ben adamları infosunu bilmem lazım. Anlatabildim mi olayı? İzle. Senin için. Sırf senin için. Bak başkası olsa vurmam. Adam hile. I am hardcore. No problem. Nice team, good job. No scope. Sit down dog. Oo, yes, forget fighter. Ya S T T K puan kasmak için hep S S C alıyorum. O yüzden böyle oluyor. Hardcore oynayayım mı? İlla hardcore izle, izle, sus. Senin için o zaman gel. İzle. Abi adam hile ya. Yunus yöne gitti. Yöne gitti Yunus. Bunu yazanın iki kili var. Bir daha bakalım abi kim yazmış? Çepni. İki kili var abi adamın. Ha, üç kili yaptı. Üç kili var ve bana gitti Yunus diyor. on dokuz kilim var. Kardeşim üç kilim var, farkında mısın? Babanın on dokuz kili var. Sırf senin.
Sırf senin için, hadi gel gel izle izle, sırf senin için. Sırf senin için biliyor musun? Yoksa var ya hayatta vurmam. Sırf senin için, yoksa hayatta vurmam. İlla diyorsun ki hepsini vur ha. İzle senin için. İzle. Ya abi vur diyorsan vurayım. Sabaha kadar vurayım, hiç fark etmez. I am from global. Go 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 go. B. Adam hile. Adam hile baba. Adam hile. Hadi bakalım deneyelim. I am from global bro. Wait, no problem.
Yes.
Wait, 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 wait. Sound. Nice. Relax. Relax. I am from global. Relax.
Relax.
Relax. Relax. Go A plant. Nice team.
Nice shit, bro. Nice shit.
I am not nothing cheat bro. I am from global YouTube gamer Yunus.
Yeah, yeah.
Terrorist winner, okay? City cheat. Terrorist cheat. No problem. Relax. I am ultimate cheat. I am your YouTube gamer Yunus, okay? Nice team. Good job. Nice team. Uh, terrorist winner. City sit down dog, okay? Good job. No problem. Relax. I am nothing cheat. I am from global. I am from global T, okay? Wait.
You are streaming?
Yes, yes.
Where are you from?
I am from Germany. I am from...
Hmm, I think Turkish.
Nice, nice. Nothing Turkish, bro. I am from global T. Ooh, city cheat. City cheat, bro. City cheat. I am from global. No problem. Relax.
Let's go A. Bomb go A.
Let's go. Let's go. Nice team. Good job. Oh, nice. Nice. What? What? Okay. Nice. Nice.
Let's put the bomb. The fuck?
Shh. Shut up. Relax. Relax bro, relax.
Plant.
Relax. Kaptan güzel kaçıyorsun ama kafanı sıkarım. Ne olduğunu bile anlayamazsın. Lan yat aşağı. Yat lan.
Turkish.
Yat. Ya da yarın izle bu videoyu. Köpek YouTube Gamer Yunus. <laughs> Evet, sesim geliyor mu?
Batman. Batman keke. Geliyor kral.
Short, short.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın? Sağ ol.
Ha, hayat gitti sürece. G T Fight'a. G T Forto.
Sesin gelmiyor.
Sesim gelir gelir.
Şu an geliyor da silah sesinden anlayamıyorum.
Bak Patrick Bateman küfür ediyor sana.
Gördüm onu, gördüm. Onu ben raporlu.
Sanırsam sana küfür ediyor. Senin öcünü alacağım Def to Easy.
Bu
Sağ ol kardeş.
İzle.
F yirmide olan hile varken kimse öyle olamaz.
Kim o lan? Kim? Kim hile? Batman mı?
F yirmi, F yirmi ile F yirmi.
Fear mi? Fear mi?
İzle anlarsın kanki. F yirmi yazıyor.
Ha, terörist. Okey, tamam.
Hmm.
Okey, tamam. Kardeşim ben geldim, rahat ol.
Sende de mi hile var amına koyayım? Bu ne rahatlık?
Kardeşim ne hilesi lan? Hile kullanan kolsuzdur, tamam mı? Hile kullananın tabii ki fight G T.
Yunus tanıyor mu ya ben?
Fake tanır beni ya.
Tamam Turkish.
Yes yes Turkish.
F yirmi sana Türk işi göstereceğim amına kodum Arap.
Arkadaşlar küfür etmeyin ya.
Yunus'u ben de tanıyorum.
Abi küfür etmeyin lütfen. Video çekiyorum. Küfür etmeyin.
Yunus. Çek çek kardeş çek.
Pardon Yunus.
Bekle. Şu senin için, hazır mısın? Şu Ahmet abi için. Şu Mehmet abi için.
Aa!
Şu Hüseyin abi geliyor. Yeterli mi?
Yunus.
Hayatımda hiç hile kullanmadım. Hayatımda hile kullandıysam ad- adam değilim. Bak onu söyleyeyim ben size. Oğlum ne oluyor? Nice team.
Lan adam hile değilim diyor, duymuyor.
Hile değilim oğlum, bekle. Abi adamlar hile bu arada, alamayız.
Hile zaten biz diyoruz.
Allah'tan iyi sporcuyum da vurabiliyorum, yoksa vuramayız ha, onu söyleyeyim.
Flash atıyor.
Adam hile.
Kardeşim I am from Global. Patrick Bateman. Patrick Bateman. I am from Global. YouTube haydi G T S Dandog. YouTube'da beni izleyebilirsin kardeşim. Jahrein bile beni izliyor lan. Sen kimsin oğlum? Nasıl dediğim gibi yapıyor mu? Vuruyor mu hepsini?
Kardeş vuruyor.
Adamlar hile vurdu, onu söyleyeyim yani. Yoksa var ya, bekle bakayım. Hile abi, adam hile ya. Bu arada S T K ben e, kill saydığım için böyleyim. Yoksa var ya. Kaçırmam. Dur bir dakika. Basit bunlar abi. Ateş ediyorum ölüyor. Yani çok basit.
Çıkma çıkma kanka, çıkma solda.
Tamam.
Niye lan spam yap?
Abi adam her yerde bunlar, onu söyleyeyim yani.
Duvar.
Bunlar var ya. Bunlar hain hain. Bunlar hain. Bunları biz vuramayız. Bunlar hile. Adam hile, onu söyleyeyim ben size var ya.
Senin amına.
City City nice team, good job. Last wait. Aga bunlar terrorist cheat bro. Terrorist cheat. F two please. Thank you team. Oğlum F iki vermezseniz kaybedersiniz bak.
F bir, F bir, F bir.
F iki, F iki, F iki, F iki.
Bana.
F iki, F iki.
Siktir et.
Ciao.